Bu videoda hem mikrofon filtresi hem de hoparlör filtresi olan kanal içi cihazlarımızın bakımına ilişkin bilgileri paylaşacağız. Öncelikle mikrofon filtresinin değişimi için filtre aparatını, üzerinde filtre olan aparatı alıyoruz. Gördüğünüz gibi çentikli bir kısım var. Bu çentikli kısmı mikrofon filtresinin hemen altından geçirip yukarıya doğru kanırtıyoruz ve filtrenin çıkmasını sağlıyoruz. Temiz taraftaki filtreyi, yani yeni filtreyi ise dik bir şekilde yuvasına oturtup yana doğru eğerek ucunun kırılmasını sağlıyoruz ve bu sayede mikrofon filtresi üzerinde kalıyor. Hoparlör filtresinin değişimi içinse yine bir adet aparatı, temiz filtrenin olduğu aparatı alıyoruz. Yine e, filtrenin olmadığı tarafta, arka tarafta e, bir çıkıntı var. O çıkıntıyı hoparlör filtresinin olduğu yuvaya yerleştiriyoruz ve geriye doğru çekiyoruz. Temiz filtre için ise aynı şekilde yuvaya yerleştiriyoruz, geri çekiyoruz ve bakım tamamlanmış, filtre değişimi tamamlanmış oluyor.